Eksi on ikide abi ya. Kovanların içinde bile yavru yok.
E, kış döneminde arıların e, ömrü uzun olur.
Çalışmıyor.
Çalışmıyor. Bu aynı arı e, burada biriktirdiği balla yaparak e, geçirir.
Burada. Ama burada duruyor. En ufak bir rüzgar bunu görüyor burada. Açık. Bunu işte
Şimdi ben geçen pazar günü o soğuk günde işte arılarda hareket var mı diye geldim, baktığımda bir baktım burada bir petek olduğunu gördüm. O peteğe yukarıdan baktım, peteğe benziyor. Aşağıdan baktım arı çalışıyor. Normal çalışıyor. Yani yirmi beş yıldır arıcıyım, ben de hayret ettim. Bu soğukta bu arının nasıl olacağını. Biraz daha yanaştım. Daha yanaştığımda içinde kapalı göz yavru gördüm. O esnada kendi kovanlarıma baktım. Kovanların içinde olan arılarda bile kapalı göz yavru yok. Günlük yavru da yok. Bunun açıkta yani eksi onda, eksi on ikide, eksi on beşte kapalı göz yavru olması demek soğuğa çok dayanıklı anlamında. Yani onun için çok hayret ettim. Bu nasıl oluyor, nasıl gidiyor? Cinsi bizim bildiğimiz Kafkas arısı ama çok ilginç bir şey yani. Belki ben daha hiç rastlamadım ne gazetede, ne televizyonda, ne de internette. İlginç olduğu için de işte böyle bir sağa sola müracaat ettik. Bir bakalım diye. Hakikaten.
Burada. Ama burada duruyor. En ufak bir rüzgar bunu görüyor burada. Açık. Bunu işte.